Sektörün Yıldızlarından herkese merhabalar. Yine dop dolu bir programla karşınızdayız. Evet, Sektörün Yıldızları başlıyor.
Sektörün Yıldızları programı olarak Ankara'da Pursaklar Belediyesi'ne konuk oluyoruz ve belediye başkanımız Selçuk Bey ile birlikteyiz. Merhabalar Selçuk Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
1961 Ankara doğumluyum. Aslen Çankırı Çerkeşliyim. İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesini bitirdim. Sonra Ankara'da 18 yıl öğretmenlik ve idarecilik yaptım. Efendim, özel eğitimle uğraştım. Ve AK Parti'nin kuruluşuyla beraber AK Parti il yönetiminde görev aldım. Daha sonra da Pursaklar'da oturmuş olmamız, ikamet etmemiz münasebetiyle 2004 yılında Pursaklar'dan Belde Belediye Başkanı seçildim. Daha sonra iki dönemdir de Pursaklar ilçesinde belediye başkanı olarak görevimi sürdürmekteyim.
Bizlere bölgenizdeki mimari faaliyetler ve gelişmeler hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii şehre biz göreve başladık. 2004 yılında bizim de yaşadığımız sıkıntılardan en büyüğü şehrin imar planlarındaki sıkıntıydı. İşte bir ada içerisinde efendim 10 parsel, bu 10 parselde 10 tane bina, giriş artı 3, 4 katlı binalar ve bu binalarda balkonlar birbirine yakın, neredeyse çok rahat bir balkondan diğer balkona geçiş mesafesinde dar bir mesafe. Hemen bunları yeniden dizayn edelim dedik. Ve bir parsel içerisinde 10 tane bina olacak iken hem emsali biraz küçültelim ve daraltalım, hem de binaların sosyal donatı alanları çok olsun, daha yaşamaya elverişli binalar oluşturalım diye buna özen gösterdik ve bu çalışmayı yaptık. Tabii bunu yaparken biz protokol yolu üzerindeyiz. Bu protokol yolu herkesin gözünün önünde. Bizim AK Parti iktidarından önce biz protokol yolundan devlet büyüklerimiz, misafir devlet büyüklerini bu yoldan geçirirken Mümkün mertebe geceleyin görmesinler bu rezilliği diye gece geçirirlerdi bu yol üzerinde. Çünkü ufak ufak gecekondular, çok rezil efendim bir planlama, maalesef kaçak yapılar ve AK Parti iktidarıyla ve bu kentsel dönüşümle bu çirkinlik giderildi. Şu an hem Esenboğa Havalimanımız olsun, hem Esenboğa Havalimanı'ndaki bu koridor olsun, pırıl pırıl bir hale geldi. Biz de buna katkımız olsun diye biz Esenboğa Havalimanı yolu üzerindeki kendi alanlarımızda yaptığımız çalışmalarda hep geleneksel mimariyi ön plana çıkarmaya çalıştık.
Kültürel ve sosyal faaliyetlerinizi ve gelişmeleri anlatır mısınız?
Dedik millete efendilik yoktur. Millete hizmet vardır. Millete hizmet eden o milletin efendisidir. Bu bağlamda yola çıktık ve belediyelerin insanların doğumundan ölümüne kadar bütün insanların hayatında olan her şeyin içerisinde olduğunu ve olması gerektiğini biz ortaya koyduk. Ya bu da tabii yalnızca belediyeler yol yapar, yama yapar, su yapar, kanalizasyon işiyle uğraşır filanı bir kenara bıraktık. Zaten belediyeler bunları en güzel şekilde yapıyor ve yapmakta bizim belediyelerimiz. Ve dolayısıyla bir yılda benim yalnızca Pursaklar ilçemde 3000 tane ailemi hem geçmiş olsun ziyareti yapıp hem kapısını çalıp hem gönlünü alıyorum. İkincisi, dedim ya insanların doğumundan ölümüne kadar belediye vardır. Çocuk yetişecek. Peki belli bir aşamaya geldikten sonra bu çocuk anaokuluna gidecek. Anaokulları mesabesinde ve anaokulların yapacağı faaliyetleri biz çocuklarımıza nezaket okullarında vermeye çalışıyoruz ve yine nezaket okulları kuruyoruz. Her çocuğumuza sabahtan öğleye kadar, öğleden de akşama kadar ders veriyoruz. Ne veriyoruz burada? Adab-ı muaşeret dersleri veriyoruz. Ve tabii bunun yanında bütün yaz tatillerinde bu yavrularımıza yaz spor okulları adı altında binlerce çocuğumuzu bir çatı altında toplayıp onlara hem spor yaptırtıyoruz hem de ayrıyeten bu çocuklarımıza milli ve manevi değerleri vermeye çalışıyoruz. Ankara'nın dört bir tarafından Ankara kedisi yetiştiren bütün hemşerilerimiz gelir. Burada kedilerini efendim podyuma çıkarır ve biz en güzel Ankara kedisini her yıl seçeriz buradan. Biz bu büyüklerimize de onları unutmama adına her yıl 10 yıldır Dedeler Neneler ikinci Bahara Yürüyor müsabakası yapıyoruz. Atletizm müsabakası. Peki burada ne yapıyoruz? İnanın 1500-2000'e yakın bize müracaat oluyor.
Ve burada bütün ilçemizdeki ve ilçe dışından da katılanlar oluyor. Büyüklerimize tepeden tırnağa eşofmanlarını, ayakkabısını, şapkasına kadar giydiririz ve onlara bu müsabakaya başlatırız. Ve bilgisayarla bütün müsabakaya katılan hemşerilerimizi, büyüklerimizi bilgisayarla çekilişini yaparak 150 tanesini Kaplıca'da 4 gün dinlendiririz. 3000'e yakın yeni çocuğumuz dünyaya gelmiştir. Sünnet evleri ziyaret ederim ben mesela. Her yıl, her yıl 300'e yakın çocuk sünnet ettiririz biz. 300'e yakın ailenin teker teker kapısını çalarım. Her çocuğumuza birer bisikletini ve oyuncaklarını hediye eder. Aileyle dertleşir. Apartmandaki diğer komşular da gelir, onlarla dertleşir ve oradan ayrılır ve onları kucaklar, bir resim çektiririz. Sonra da hatıra resmimizi çerçeveletip ertesi gün hediye ederiz ve oradan ayrılır, geliriz.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
AK Parti gerçekten Türkiye'ye çok ciddi mesafeler kat ettirdi. Hakikaten her yönden yurt dışında da olsa Türk milletini hem pasaportumuz açısından hem millet açısından bizim başımızı dik gezmemizi sağladı. Fakat baktığımızda muhalefet efendim herhangi bir takım vaatlerle insanlarımız o vaatlere kandı yani. Biz şunu öğrendik. Artık yaptıklarımızı bir kenara atıyoruz. Çünkü millet öyle söylüyor. AK Parti seçim beyannamesinde o AK Parti seçim beyannamesi diye değil, milletin istediği milletin seçim beyannamesidir diye ben düşünüyorum. Biz de ne yapacağız ona bakmak lazım. Çünkü yaptıklarımıza nasılsa yapacaktınız diyorlar ya. Onun için hemşerilerimize helal hoş olsun diyor. Yaptıklarımızı bir kenara bırakıp yapacaklarımıza bakıyoruz. Allah nasip ederse, çünkü Pursaklar'da ilgilendiren Kuzey Ankara Kentsel Dönüşüm Projesi bir değer kattı. Devam ediyor, güzelleşerek devam edecek. İkincisi, biz Pursaklar ilçemiz içerisinde inşallah devlet hastanemiz ihalesi tamamlandı. Allah nasip ederse bu ay içerisinde veya önümüzdeki ay ilgili müteahhit firmaya teslim edilecek ve inşaata başlayacaklar. Şehrimiz içerisindeki 25 metrelik ve 50 metrelik yollar çok güzel bir şekilde açılıyor. Ve bu yollarımız inşallah hizmete girdiğinde şehir çok ciddi manada bir gelişim gösterecek. Belediye hizmet binamızı yapacağız. İnşallah önümüzdeki günlerde ihalesini yapacağız. Ve belediyemiz şu anda 4-5 noktada hizmet veriyor ek binalarla. İnşallah bir çatı altında toplayacağız. Belediye hizmet binamızın yanında Saray Mahallemize güzel bir yüzme havuzu kazandıracağız.
Ve yine Saray Mahallemize bir kreş, öğrenci kreşi, çocuklar için bir kreş kazandıracağız. Yine nasip olursa Pursaklar merkezde bir kreşimiz inşaat aşamasında yapılıyor. Yeni bir kreş düşünüyoruz, ikinci bir kreş. Yine mezarlık alanımızın yanına güzel bir gasılhanesi olan, taziye evi olan, taziye salonu olan, morgu olan bir cami o mahalleye düşünüyoruz. Allah nasip ederse. Ve bir de Spor Bakanlığımızla ve bakanımızla oturup bir çalışma yaptık. O da nasip olursa yine Pursaklar merkezde büyük bir gençlik lokali ve yine Pursaklarımıza büyük bir spor kompleksi ki içinde 3000 kişilik stadyumu olan, yüzme havuzu olan ve bir de gençlik lokali ve spor salonları olan büyük bir spor kompleksini de önümüzdeki günlerde Pursaklar ihalesi yapılacak ve inşallah önümüzdeki yıllar içerisinde de Pursaklar kazanmış olacak böyle bir büyük spor kompleksi diyorum. İnşallah Rabbim önümüzdeki seçimlere vatanımıza, milletimize, devletimiz için hayırlı olur diyorum. Hemşerilerime de saygılar sunuyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.